Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Battığı zaman yıldıza andolsun ki, arkadaşınız ne sapmış ne de yanılmıştır. O arzusuna göre konuşmaz. Çünkü onun size bildirdiği vahyolunan bir vahiyden başka bir şey değildir. Onu ona çok üstün güçlere ve muhteşem bir görünüme sahip olan Cibril öğretmiştir. O en yüksek ufuktayken doğruldu, sonra ona yaklaştı ve yanına iyice sokuldu. Öyle ki Muhammed bir yayın iki ucu aralığı kadar, hatta daha da yakın oldu. Allah o anda kuluna vahyedeceğini vahyetti. Kalp gördüğünü yalanlamadı. Öyleyse şimdi siz gördüğü konusunda onunla tartışacak mısınız? Andolsun ki onu bir kez daha Sidretül Münteha'nın yanında görmüştü. Meva cenneti de onun yanındadır. O zaman sidreyi bürüyen bürümüştü. Ancak göz kaymamıştı ve şaşmamıştı. Andolsun ki o Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını görmüştü. Siz gördünüz mü Lat, Uzza ve diğer üçüncüleri olan Menat'ı? Demek ki erkek olan size, dişi olan Allah'a, öyle mi? Öyleyse bu haksız bir taksim. Bunlar sizin ve atalarınızın taktığı adlardan başka bir şey değildir. Çünkü Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Onlar kendilerine Rableri tarafından yol gösterici geldiği halde zanna ve nefislerinin tutkusuna uymaktan başka bir şey yapmamaktadırlar. Yoksa insan ahirette dünyada Allah'ın olmasına rağmen her arzu ettiği şeye sahip olacağını mı sanıyor? Göklerde nice melekler vardır ki onların şefaatleri ancak Allah'ın dilediği ve hoşnut olduğu kimseler için izin verdikten sonra bir yarar sağlayabilir. Ahirete inanmayanlar meleklere dişi adlar takarlar. Onlar bu konuda hiçbir bilgiye sahip olmadıkları için zanna uymaktan başka bir iş yapmamaktadırlar. Zansa hiçbir şekilde gerçeğin yerini tutmaz. O halde sen bizi anmaktan yüz çeviren ve dünya hayatından başka hiçbir şey istemeyen kimselerden yüz çevir. İşte onların bilgi konusunda erişebildikleri son nokta budur. Hiç kuşkusuz senin Rabbin yolundan sapanı da doğru yolda olanı da en iyi bilendir. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ındır. Bu yüzden O, kötülük yapanları yaptıklarıyla cezalandıracak ve iyi işler yapanları da en büyük güzellikle ödüllendirecektir.
Küçük günahlar dışında büyük günahlardan ve çirkin işlerden kaçınanlara gelince, onlar bilsinler ki senin Rabbin bağışlaması çok geniş olandır. O sizi topraktan yarattığında da, analarınızın karnında cenin olarak bulunduğunuzda da sizi en iyi bilendir. Bu yüzden kendinizi temize çıkarmayın. O gerçekten de sakınanı en iyi bilendir. Sen yüz çevireni, çok az verip sonra bunu da keseni gördün mü? Gaybın bilgisi onun yanında mıdır ki yalnız o görüyor? Yoksa Musa'nın ve sözüne sadık olan İbrahim'in sahifelerinde bulunan şu gerçekler ona bildirilmedi mi? Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenmez. İnsana çalışmasından başka bir şey yoktur. Kuşkusuz çalışması da yakında görülecek ve sonra da karşılığı kendisine tam olarak verilecektir. En son varış kuşkusuz Rabbine olacaktır. Güldüren de, ağlatan da O'dur. Öldüren de, dirilten de O'dur. İki çifti, erkeğiyle dişiyi atılan meni damlasından yaradan O'dur. Kuşkusuz yeniden diriltmek de O'na aittir. Kendine yeterli kılan da, yoksul eden de O'dur. Doğrusu Şi'ra yıldızının Rabbi de O'dur. Hiç kuşkusuz önceki Ad kavmini O helak etti. Semud'u da O helak etti ve geriye hiçbir şey bırakmadı. Bundan önce Nuh kavmini de helak etmişti. Hiç kuşkusuz bütün bunlar çok zalim ve pek azgındılar. Altüst olan kentleri de O böyle yapmış ve başlarına getireceğini getirmişti. Öyleyse Rabbinin hangi nimetlerinden kuşku duyarsın? Bu da önceki uyarılar gibi bir uyarıdır. Yakın olan kıyamet saati iyice yaklaştı. Ancak onun vaktini Allah'tan başka ortaya koyacak kimse yoktur. Şimdi siz bu söze mi şaşıyorsunuz? Ağlayacağınız yerde gülüyorsunuz. Eğlenip duruyorsunuz. Haydi Allah'a secde edin ve kulluk edin.